Merhabalar, günaydın. Ee, şimdi kamptayız. Bartın'ın Arıt Köyü'nde. Ee, şu an kamp alanını yukarıda. Ben şu anda yol boyundayım. Ee, arkadaşları beklemeye geldim. Biz önce ekip olarak iki araç dün akşam geldik. Burada kamp kurduk. Ee, tabii yukarıda kamp alanında. Orayı da diğer görüntülerde görüyorsunuz zaten. Şimdi e, kalan altı araçlık bir konvoyumuz geliyor. E, kulübümüze ait. Onları karşılamaya jandarma noktasına indik. Onlarla beraber sonra konvoy olarak yukarı çıkacağız. Burası şu anda sıcak. Üzerimdeki hani fazla geliyor ama yukarısı ciddi anlamda soğuk. Ormanın içi bayağı etki ediyor yani. Bakalım. Evet, ekibimiz geldi.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol.
Suyu neden dolduracağız şimdi suyu?
Bilmem. <laughs> Evet, şu anda Arıt'ta kamp alanındayız. Çadırlar kuruluyor. Zaten pankartımız, bize ayrılan özel yerdeyiz. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Evet, Celal abinin çadırı.
Dört. Bu, hocam bu çadır dört kişilik.
Vallahi mı? Vay.
Seninki kaç kişilik?
Üç.
Üç. Bu da dört kişilik.
<laughs> Çok inandırıcı gelmiyor ama.
Ama biz dört kişi sığıyoruz bunun içine.
E tamam, ne güzel. Sığıyorsan sorun yok, gayet iyi. <laughs> Kolay gelsin. Evet, burada da en küçük üyemiz Eslem'imiz geldi.
Eslem hamağa binecek.
Evet, minik minik iki kişilik bir çadır.
Fatma.
İki kişilik diye aldım ama tek kişilikmiş.
Tek kişi.
<laughs> Buradan duyurulur. X L değilse görmeden almayın.
<laughs> Size de kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Oh maşallah. Grubun en büyük çadırı şu anda.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
<laughs> Hay, üç artı bir mi? <laughs> Kamp alanının son noktasında dün akşamdan gelip yerleşip de şu anda keyif yapanlar. <laughs>
Çökenler. Mekana çökenler.
Arkadaşlar burada ne, neler oluyor burada? Burada bir gizli çalışmalar var.
Başkana kahve.
Başkana kahve. Evet, şimdi kulübümüzün ihtiyar heyetiyle beraberiz.
Şimdi
Ya hocam öyle öyle bir giriş yaptın ki yani şimdi ne diyelim yani.
ömrümün yer gibi bu.
<laughs> Evet, düşüncelerinizi alabiliriz.
İhtiyar seçkin anlamında da kullanılabilir, işi bitmiş tekavüt anlamında da kullanılabilir. Hangi anlamda?
Biz birinci tercihim
Tamam, tecrübeli.
Tecrübeli anlamında kullandı. Tecrübeli
tecrübeli tabii ki yani.
Tecrübeli.
Biz hemen
anlamında kullandı.
Allah razı olsun.
çadırları kurduk ve oturduk. Şimdi kahvemiz yapılıyor. Sağ olsun kızlarımız kahve yapıyor.
Oo maşallah.
Ondan sonra kahvemizi içeceğiz. Neredeyiz? Bartın Arıt Yaylası'ndayız. Bartın Off Kulübü'nün düzenlemiş olduğu etkinliğe, doğa şenliğine katıldık. Ee, ya, iki grup haline geldik. Bir, birinci grup Cuma'dan geldi. Biz ikinci grup olarak Cumartesi sabahtan geldik. Akşamüstü de yine grup, e, kulüpten arkadaşlar gelecek. Yani toplamda elli kişiye yakın e, kişi sayısı olarak katılım sağladık. E, çok güzel, ortam da çok güzel. Çok güzel hazırlanmışlar. E, valilik, Bartın Valiliği, Özel İdare, e, muhtarlık, jandarma e, çok güzel hazırlıklar yapmışlar. Yolu e, açmışlar, elektrik getirmişler. Telefonlar için şarj cihazları kurmuşlar. Aydınlatmamız var. E, çok güzel bir ortam. E, yaklaşık hemen hemen bir üç yüz dört yüz kişi falan olacağız galiba. Şimdi iki saatlik bir e, köy doğa yürüyüşü yapacağız. E, ondan sonra da akşam e, kamp ateşinde eğlence var, canlı müzik. Herkesi bekliyoruz. Kaçırırsınız yani. Gelmeniz lazım.
Evet.
Böyle bir ortamda, doğada, sevdiğin insanlarla beraber olmak çok farklı bir tat. Tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz.
Böyle bir ortamda bulunmaktan gayet memnunuz.
Taner abi.
Organize eden arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Evet Mehmet Bey, ilk kamp deneyimi <laughs> herhalde.
Vallahi inşallah çok hoşumuza gitti. Ortam güzel, herkes güzel.
İnşallah güzel geçer.
İnşallah önümüzdeki günlerde ve Likya'da buluşmak üzere.
<laughs> İnşallah. Biraz soğuk olacak.
<laughs> Onu hatırlatmayın.
<laughs> Peki, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz herkese.
Fatma abla, nasıl gidiyor?
Çok iyi. Benim üçüncü kampım.
Üçüncü kamp. O, sen tecrübelilerdensin artık ya bize.
Kesinlikle. Bu sefer hiç kimseye bana yardım edin demeden kendim hallettim. <laughs> İnşallah bütün herkesi bekliyoruz.
Çok güzel. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
İyi eğlenceler. Merhabalar. Şu anda e, Bart of, Bart-Team Offroad grubunun düzenlemiş olduğu kampta e, safari turundayız. Araçlarımızla beraber Arıt Köyü turu yapıyoruz. Burada e, görülmesi gereken bazı güzellikler varmış. Onlardan bahsettiler. Şimdi Ee, bu tur esnasında işte bize gösterecekleri yerlere doğru gidiyoruz. Çok meraklıyız. Hani merak ediyoruz. Heyecanlıyız. Nereye gittiğimiz doğrultusunda. Ee, şu ana kadar her şey güzel geçiyor. Kamp yerimize büyük oranda yerleştik. Daha yolda olan arkadaşlarımız var. Onlar da geliyorlar. İnşallah e, yarına kadar güzel bir eğlence olacak. Yarın da bu arada offroad yarışları olacakmış. Oyunlar şeklinde. Bakalım onları da inşallah göstereceğiz size diğer videolarda. Görüşürüz. Evet, şu anda Safari'deki ilk durağımıza geldik. Dağ Mahallesi denilen bölge. Harika bir manzara var. Şu anda görüyorsunuz zaten. Bir de şöyle şu taraftan tepeden size ilk önce manzarayı göstereyim. Ondan sonra aşağıya inelim. Evet, şu anda Safari'de ikinci durak Saman Pazarı'ymış burası. Amcam kolay gelsin. Evet. Burası da güzel bir köy. Çay ikramı var dediler. Tamamdır, şöyle. Şimdi biz çay içmeye çekiliyoruz. Ekip de burada zaten. Evet. Safranbolu Dağ ve Doğa Sporları Kulübü çaylarını alıyor. Başkan da burada. Az önce yaylaya aşağı inmedi manzaraya ama buraya gelmiş.
Yine hoş geldiniz. Burası Arıt Söğütlü Köy'ün Küre Dağları Milli Parkı'nın kamp alanıdır. Yine bizli bizsiz gelmek istediğiniz zaman sizi burada muhtarımız Bayram Bey ve vatandaşımız köylümüz her halükarda ev sahipliği yapacaktır. Bunu aklınızın bir köşesinde tutmanızı rica ederiz. Bu yolun devamı da bizi Zoni Yaylası'na getirmektedir.
Ben sizlere teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hocam her şey çok güzel. Elinize emeğinize sağlık. Vallahi herkes çok memnun. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz sizlere.
Çok güzel hazırlanmışsınız.
Biz teşekkür ederiz sizlere.
Doğanız harika, insanlarınız harika, ikramlarınız ondan daha harika. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sizler memnunsanız biz teşekkür oluruz.
Evet, biz şimdi safariden döndük. Geldik. Burada geç gelip de safariye katılamayan arkadaşlar gelmişler.
Gerçekten öyle.
Ne yazık ki.
Yerleşiyorlar.
Ne yazık ki.
Ağlıyorlar.
Ağlayın. Ne kadar güzel eğlendik, ne kadar güzel
Ne yazık ki.
Çok şükür yetiştik ama zararın neresinden dönersek kâr değil mi hocam?
<laughs> eğlendik. Evet. Yok, kesinlikle.
Ama bundan sonra daha çok eğleneceğiz.
Evet.
Evet. Çünkü biz geldik.
Evet, asıl.
Eğlenmeye geldik.
Eğlenme.
Fatih Bey, ne yapıyorsun?
Vallahi şimdi şey aldım.
Hı?
E, çamaşırlığım benim bu.
Çamaşırlığın.
Evet. Bunu böyle asacağım. Havlumu da oraya asacağım.
Hı hı.
Yani bir
Vay, iyi bakalım, tamam. Hadi kolay gelsin sana. Başka burada geç gelip de safariyi kaçıran kimler var? Aa, Selcan Hanım. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyidir. Evet. Tabii bizim hep kulübün diğer tarafını gösterdik. Bir de burada bir ekibimiz var. Arabasının üstünde yarasa gibi çadırını açmış olan Sezer arkadaşımız.
Villa villa.
Ha, triplex villasıyla beraber kendilerine misafir oluyoruz. Çıkabilirsek rampayı. Abi niye bu kadar yukarı çıktınız ya? Hoş bulduk. Kolay gelsin. Merhabalar. Evet, burada da bir çadır. Evet, o orada maşallah yemekler hazırlanıyor. Gayet güzel. Nasıl durumlar? Evet, kampımıza gelen son ekip. Arkadaşlar anca gelebildi. Saat kaç oldu ya? Bakalım. yediye on var. Daha
İşte biz en son kalanları toplayıp gelelim diye şey yaptık.
<laughs> şimdi de çadır kuracaklar. Evet, şuraya yerleşiyorlar. Hemen bizim arka komşumuz olacaklar. Bizim çadır burada zaten. Şöyle arka komşumuz.
Benim bu Ne kadar boş her şey alışınca, yalnızlığa çekilince, umutların karışırsa gururuma, birine yanına.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı giderse aman aman, aman halim haraptır benim de vay vay. Aman halim haraptır benim de vay vay. Emmişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Çok da oynamışım inanın vay aman ey, aman o. Elma aldım Bartın'dan, tabancam var altından. Yandı.
Evet. Günaydın.
Günaydın. Merhaba. O ne soğuktu öyle gece ya.
Niye, çok mu üşüdün?
Saatlerce uyuyamadım.
Allah Allah. Göktuğ, sen de üşüdün mü?
Yok, üşümedim.
Ben bu gece sıcakladım. Hadi ya. Ben bu gece sıcakladım. E, sabah karşı hatta tulumun içinden güneş vuruyor çünkü. Var mı?
Hocam bunu çektin mi?
He? Çekiyorum abi.
Bu önemli hocam. Semaver.
O önemli, semaver. <laughs> Evet, çaylar demleniyor. Hazırlıklar yapılıyor. Günaydın.
Bu da önemli. Günaydın. Çöpleri topluyorum.
Tabii ki. En önemli şeylerden biri. Günaydın.
Günaydın hocam. Şimdi şeyin kahvaltının fotoğrafını çektim. Instagram'da yayınlayacağım. Aynen manşet şu. Kampta mıyız, otelde miyiz? Serpme kahvaltı gibi oldu yani. Şöyle bir siz de alırsanız.
Kampta patates kızartması.
Yani yok yok maşallah.
Günaydın Selcan Hanım.
Günaydın.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydınlar, buyurun. Beraber olsun.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Evet, bir de dün gece dün akşama doğru gelip de kameralara poz vermeyen kamp ekibi <laughs> arkadaşlarımız vardı. Onları da çekelim. <laughs> Afiyet olsun, Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Nasılsınız?
Sizi görüp daha iyi olduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her geçen gün çıtayı biraz daha yükseltiyoruz.
<laughs> Yani daha neler neler yapacağız.
Şey, inşallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz biz de. İşte böyle son çekim.
İlk toplanan biz olduğumuza göre toplanma videosu çekmek de bana düşer.
Biraz hamaratlığını da söylemeseydi olmazdı ilk biz.
<laughs>
<laughs>
Artık kampımızın sonuna geldik.
Al oğlum arabaya götür. Her türlü çocuk kullanır.
Şimdi bir offroad yarışı olacak. Onu izleyeceğiz. Sonra da Bozköy plajına gidip yüzerek sonlandıracağız kampımızı. Diğer arkadaşlara geçelim. Onlar da toparlanıyor. Kolay gelsin. Fatih abi.
Evet.
Ben şöyle sona doğru ilerleyeyim. Siz toplanmışsınız.
Ben erken davrandım.
Evet. Artık herkes alıştı.
Eslem, sen de mi toplandın? Gidiyoruz artık.
Evet arkadaşlar, kamp macerası bitti. Şu anda Bozköy plajındayız. Ekiple beraber denize geldik. Şimdi biraz onları bir inceleyelim bakalım neler yapıyorlar diye. Kimler var, kimler yok. Hocam.
Deniz harika.
<laughs> Deniz güzel değil mi?
Çok su çok güzel.
<laughs> İyi, soğuktu ya, ben çok üşüdüm.
Su da işte esinti var.
Vallahi.
Su çok güzel.
Ben girişte çıkışta.
Ben ilk defa girdim bu sene denize, çok güzel.
<laughs> Eyvallah. Evet, şöyle devam edelim. Şuraya yerleşmiş bir ekip var şu an deniz sonrası yemek hazırlığında. Ve bir ekip de burada.
Abi benim mayon böyle.
Denizden sonra. He?
Benim mayon böyle.
Evet, bakalım nasıl? <laughs> Pantolonlarla. Başkan dediğim pantolonla girer.
Evet. Abi başkan dediğin yani denizde de başkan olduğu için yani kılık kıyafete dikkat
Değil mi?
Karizma eksilmemesi lazım.
ediyoruz. Bu şekilde giriyoruz denize.
Bence de kesinlikle katılıyorum. İyi ya, kamptan sonra güzel oldu bu.
Vallahi on numara. Çok.
Soğuk bir kamptan sonra soğuk sulara.
Ya su çok güzel ya.
Ya soğuk be, ben üşüdüm.
Allah Allah.
Denizde de komşuculuk yapıyoruz.
Tenteli araç bulduk ve hemen deniz manzarasında sucuk ekmek yiyeceğiz.
Verin bana.
Şimdi onlar şey mi?
Ben ben buyurun.
İki tane ekmek hazır burada.
Getir. Hocam getir. Oo.
Oh, hemen hazırlanıyor,
Oo.
Bir tane daha.
pişiyor, ekmeğe koyuluyor ve yeniyor.
Bir tane
Oo.
Manzaramıza bakın bir de.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz her şey için. Sağ olun. Güzel bir hafta sonu oldu. Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi eğlenceler, öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.